Soğuk ve yağışlı havanın yerini sıcak ve güneşli havaya bırakmasıyla birlikte vatandaşlar Ulus Pazarı'na akın etti. Kentte her hafta cuma günü kurulan ve sosyete pazarı olarak bilinen Ulus Pazarı'nda adım atacak yer kalmazken esnafın da yüzü güldü. Ulus Pazarı Esnaf Kooperatifi Başkanı Barış Atkoşan, son haftaların en yoğun gününü yaşadıklarını ifade etti.
Evet, son e, haftaların en yoğun e, dönemini yaşıyoruz. Yani bu hafta havanın da e, güzel olmasıyla, güneşli olmasıyla oldukça memnuniyet verici bir kalabalık var. Özellikle Bulgar müşterinin tekrar Edirne'ye döndüğünü görüyoruz. Bu bizim için de e, son derece sevindirici bir gelişme. E, ümit ediyoruz bunun artarak devam etmesini bekliyoruz. E, normal Edirne'li yerli müşterimizin de pazara ilgisi oldukça yoğun. Özellikle tezgahlarımızdaki e, tüm ürünler yazlık ürünlere dönmüş durumda. E, her zaman olduğu gibi ucuz ve kaliteli alışverişin adresi Ulus Pazarı, tüm Edirnelileri bekliyoruz. Yaz sezonunun tam anlamıyla artık girmiş olmasından kaynaklı bu. İhtiyaçlar da tabii ki e, tam şu anda havanın ısınmasıyla birlikte hasıl olmuş durumda. E, güzel de bir alışveriş var. E, bunun devamını bekliyoruz. Yoğunluktan esnafımız son derece memnun. E, bizler de tabii ki onların memnuniyeti görünce yönetim olarak memnun oluyoruz. E, bundan sonraki dönemde de bu kalabalığın artarak devam etmesini öngörüyoruz.